Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gelenleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyuna giriş yapıyoruz. VPN'le giriş yaptığım için biraz yavaş. Oyun Japonlara birkaç dakika önce açıldı. Şu an 9'u 15 geçiyor. 9'u çeyrek geçiyor. Sabah vaktindeyiz. Bu sefer erken açtılar. Ki oyuna baktığımızda bugün bir Inter turnuvası var. Onun yanı sıra öyle farklı bir gelişme beklenmiyordu. Inter'le alakalı şeyler var ama. Epic paket, yeni bir Epic paket getirmedi Konami. Pazartesi günü gelen Epic paket karşımızda. Giriş bonusu. Başka kazananı tahmin et kampanyası. Görüntüler biraz geç geliyor arkadaşlar. Burada bu hafta sonu oynanacak Manchester United Arsenal mücadelesiyle alakalı bir soru var. Bir tane oyuncu hediyesi var. Git oy ver dedi arkadaşlar. Bir oy verelim. Arsenal ve Manchester United Konami'nin anlaşmalı olduğu takımlar. Oy verin dediğimizde bu şekilde ben Arsenal'a verdim gitti. Bir tane ücretsiz açma hakkı hediyesi var. Onu da alalım bakalım arkadaşlar oyuncuları. Bu sürpriz oldu. Konami sabahleyin bunu açıklamamıştı. Eğer şimdi kampanyadan dolayı arkadaşlar oyuna her gün giriş yapıyorsanız bugün görevlerden 300 eFootball parasının alındığı gün. Ben bu hesabımda her gün giriş yapamadığım için 15 olmamıştı hesap fullemelerde gerçekleştirdiğimden dolayı, ama her gün oyuna giren kişi 300 eFootball parasını bugün alabiliyor. 21 günlük bir kampanya. 21 gün boyunca her gün oyuna giren bir kişi de 500 eFootball parası alabiliyordu kampanyada. Bugün gelenleri inceleyecek olursak arkadaşlar öncelikle paketlerden başlayalım. O lig paketlerinin de süresi dolmuştu. Konami yenilerini getirdi. İsimlere bakalım. Seviyeler de açıklanır arkadaşlar. İngiltere Ligi, İspanya Ligi. Bunları getiriyorlar ve uzun süreli, bu sefer 48 gün süreli gelmiş. Kevin De Bruyne'yi manşette gördük. İçeri girdiğimizde şimdi VPN'den dolayı yavaş açıldı burası. Genel derece diyelim. Büyükten küçüğe doğru, yüksekten düşüğe doğru sıralasın. Kevin De Bruyne yaratıcı oyun kurucu olarak karşımızda. Tonali ön libero, sağ açık Neto, verimli kanat. Burada stoper Konate var. Aşağılara doğru tabi seviyeler biraz daha düşmekte. Hücumcu bek. Şu hızlı bir şekilde baktığımızda Rutter geriye gelen forvet, sol açık futbolcusu, gezici kanat, kaleci, hücumcu kaleci 1.88 boyunda ve santraforumuz Asensio. Geriye gelen forvet Asensio'yu santrafor olarak getirdiler. Geçen hafta Player of the Week'te kartı vardı, güçlendiricili kartı. Orkestra şefi. Yukarıda birkaç tane yüksek seviyeli isim yer alıyor. Bu tarafa geçtiğimizde de Barcelona'dan yüksek seviyeli isim gördük. Real Madrid'den Vinicius Junior. Gezici olarak karşımızda. Stoper Cubarsi, oyun kurucu. Kaleci Oblak yüksek seviyelidir. Savunma kalecisi. Stoper Mosquera yok edici. Zubimendi ön libero. Stoper Vivian. Sağ açık futbolcusu verimli kanat Antony. Antony'nin maksimum seviyesine bakarız ama arkadaşlar. Aşağıda da seviyesi düşük ama hepsi 5 yıldızlı isimler pakette yer almakta. eFootball uygulaması bunları ilerleyen saatlerde açıklayacaktır. Seviyelerine, maksimum seviyelerine, özelliklerine bakabiliriz. Player of the Week, bir de burada Japonlarla alakalı paket var arkadaşlar. Ücretsiz açma hakkını da şuradan verdi.
Hemen içeri bir girecek olursak kart tasarımlarına bakalım bu şekilde. Buradan bir ismi alabiliriz. Elimizde olmayan bir ismi kadromuza buradan katabiliriz. Saka, verimli kanat. Saliba yüksek seviyeli bir stoper futbolcusu, oyun kurucu. Göbek Ödegaard yüksek seviyeli bir isimdir. Orkestra şefi. Manchester United'da Højlund var, fırsatçı golcü. Sağ bek Mazraoui, hücumcu bek ve kaleci Onana. Tercih edilen isimler bunlar. İstediğimiz bir ismi alabiliriz arkadaşlar. Kadromuza katabiliriz. Adaylı sözleşme şeklinde anlaş dediğimizde buradan istenen futbolcuyu kadromuza katabiliyoruz. Japon Ligi ile alakalı da paketler var ama seviyesi düşük isimler. Burada da kart tasarımları biraz daha farklı. Bunlar futbolcu gibi de durmuyor. Böyle yayıncı, influencer falan da olabilir. Büyük ihtimalle o tarz bir şeyler de olabilir. Etkinliklerde ücretsiz açma hakkı veriyorlar mı kontrol ederiz arkadaşlar. Player of the Week'e baktığımızda dün 3 ismi Konami açıkladı. Doku. Bu arada Premier Lig maçları hafta içi oynandı arkadaşlar. Konami normalde erken oynanan maçlara pek bakmazdı. Bu sefer baktı. İyi ki de baktı. Çünkü İngiltere Ligi'nden oyuncu seçmezlerse düşük seviyeli isimler fazla oluyordu pakette. Ama İngiltere Ligi'nden de oyuncu aldığı için yüksek seviyeli isimleri eklemişler. Doku'da bir de güçlendirici var. Verimli kanat çok yüksek seviyeli. Böyle hızlı süratli isimleri seven arkadaşlarımızın işine yarayacaktır. Dovbyk fırsatçı golcü. Sol kanat Nkunku dün açıklandı. Sol kanat olarak karşımızda yaratıcı oyun kurucu, güçlendiricisi de var. Bayern Münih'ten Coman tercih edildi. Verimli kanat. Kaleci Samba tercih edildi. Hücumcu kaleci. Isco güçlendiricili bir şekilde karşımızda. Casado Barcelona takımından orkestra şefi, güçlendirici de yok. Göbek Doğu'ya güçlendiricisiz bir şekilde karşımızda boşluk kollayan oyuncu. Sol bek, hücumcu bek, stoper Mukiele güçlendiricili bir kart olsaydı iyi de olabilirdi. Değişik bir oyuncu Mukiele. Hızlı, savunma özellikleri de iyi. Hani çok iyi değil ama yine de iyi bir isimdir. Bu kartın da bu şekilde. Tabi kadromuzda da biraz artacak. Güçlendirici olsaydı biraz daha artabilirdi. 4 yıldızlı kadrolarda standart kartı kullanılan, savunmada en çok tercih edilen 4 yıldızlı oyuncular için bir oyuncudur. Son isim de sağ açık futbolcusu. Verimli kanat olarak karşımızda. Bu hafta sürpriz isimler de bekleniyordu. Konami değişik isimleri de bu hafta Player of the Week paketi ekledi. Bizim ligimizden oyuncu yine eklemedi. Haftalardır eklemiyorlar. Başka yeni paket arkadaşlar var mı diye şöyle baktığımızda bunlar da daha önceden gelen paketler. Etkinliklere bakalım. Mağazaya bir geçelim. eFootball mağazasına bir oyuncu eklendi. Turnuva başladığında hep mağazaya da oyuncu eklenir. Bayern Münih'ten daha önce Sacha Boey eklenmişti. Şimdi Inter'den de bir isim eklendi. Bu son turnuvaydı arkadaşlar. Kulüp takımlarıyla alakalı son turnuva. Bir de Mart ayının sonunda farklı bir turnuva var. Buradan bir de paketlere bakalım. Inter menajerinin özelliklerini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir 100 eFootball paralık forma var. <laughs> eFootball parasını düşürmüş. Bedava ve bedavaya vermesi gereken şeyleri yine eFootball parasıyla veriyor Konami. İçerik diyelim arkadaşlar. Inter paketine baktığımızda Inzaghi uzun topla kontra ile geldi.
Hız ve bitiriciliği artı 1 verdi. Şimdi bazı yerler hız hızlanmaya 1 verebilir yönünde tahminlerini paylaşıyordu. Dünkü videomuzda değindiğimiz gibi resmi değildi. Resmiyete baktığımızda hız ve bitiriciliği artı 1 vermekte. Hücum futbolcularına çok güzel etkiler ama. Şimdi Amorim'le karşılaştırmak lazım. O da güzel ama tabii o da hız, uzun topla kontra mıydı? Unuttum arkadaşlar, hızlı kontra atak mıydı? Bir de ona bakalım. Şimdi Manchester United tarafına geçtiğimiz zaman da Amorim de çok tercih edilen bir kontra atak menajeri. Hızlı kontra atak. Hız ve ofansif farkındalık. Bir tarafta da bitiriciliğe veren bir menajer var. Oyunculara baktığımız zaman Inter takımında Hakan Çalhanoğlu var mı? Milli futbolcumuz var. Yukarıdaki seviyeler oldukça yüksek. Aşağı tarafta da sağ altta da düşük seviyeli isimler var. Sommer'den itibaren yüksek seviyeli isimler de bulunuyor. Maksimum seviyeleri de açıklanır arkadaşlar. Ki buradaki birçok futbolcu belki elimizde de olabilir. Konami zaman zaman hediyeler de vermekte. Inzaghi de uzun topla kontra ve etkilediği artı bir özellikler de gerçekten güzel olmuş. Özellikle de hücum futbolcularını etkileyen şeyler ama 1500 futbol parası da çok fazla. Menajer için de 1500 insan vermek istemiyor. Keşke daha uyguna bunları verselerdi. Etkinliklere baktığımızda arkadaşlar turnuva geldi. Bu turnuvadan 5 tane Inter takımı oyuncuları içerisinden ama normal kart açma hakkı veriyor. Standart hediye. Round 1, Round 2 oynayabiliriz. Round 2'de 50 futbol parası var. En azından futbol parası için de tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Round 1 ve Round 2 tamamladığımızda haftaya Cuma günü Round 3 oynanabilecek. O zaman oynayabiliriz. Ama Round 1, Round 2 tamamlanmazsa Round 3 oynanmaz. Round 3'te de sıralama kasmak gerekiyor. En iyi sıralama yapanlar yoluna devam ediyor. Yolun sonuna şampiyonluğa kadar gidebilir. Ama yok ben sıralama kasmayacağım diyorsak da Round 1, Round 2 tamamlayabiliriz. 5000 futbol puanı, 5 tane ücretsiz oyuncu Round 1'de. Round 2'den de 50 futbol parası kazanabiliyoruz. Round 2 de geçenlerden daha öncekilere baktığımızda altın gol şeklindeydi. Yine öyle olabilir arkadaşlar. Etkinliklere bakalım. Yapay zeka etkinlikleri. Ben şimdi kendi ana hesabımda ülkeyi Türkiye seçtiğim için bende Süper Lig etkinliği gözüküyor. Ama Japonya seçen arkadaşlar da Japon Ligi etkinliği gözükebilir. Bir tane Player of the Week'ten açma hakkı. Diğerleri daha önce giren etkinliklerimiz. Bu online maç kısmına baktığımızda penaltı etkinliği kampanyadan dolayı Konami getireceğini söylemişti. 20.000 DP gibi hediyesi vardı arkadaşlar. 50 futbol parası verilen etkinlik de burası. 50 de diğer taraftan 100. Oyuna her gün giren kişiler bugün 300 de alabiliyor. 400'e futbol parası bu şekilde kazanılabilmekte. Ha, ligime bakmadık. Ben de düşünüyordum, bakmadığımız bir şey var mı? Kiralık oyuncu olarak şöyle güzel bir bombacı şut falan ekleseler buraya. Birçok arkadaşımızın çıkaramadığı bir ismi buraya ekleseler iyi de olurdu. Puan takas et diyelim, kiralık oyuncular.
Donadoni, Ruben Dias, Pedri. Normalde 3 tane epic ya da Showtime eklerlerdi ama bu sefer bir epic bir Showtime eklediler. Bir taneyi de eksiltmişler. Hani 3 tane oluyordu. Düşük de olsa 3 tane yaparlardı. Bu sefer 2 tane eklemişler. Gözümüzden kaçan başka bilgi yoksa arkadaşlar bugün gelenler bunlardı. İnter turnuvası. Paketler var. Şey olmadı ama. Farklı pozisyonlarda oynayan Inter oyunculara hediye edilmedi. Diğer takımlarına hep hediye edilirdi. Acaba önümüzdeki hafta öyle bir gelişme olur mu? eFootball'dan ya da diğer uygulamalardan bir açıklama gelirse de sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Şöyle manşette kontrol ettiğimizde farklı bir durum bizleri karşılamamakta. Yine yeni gelişmeler olursa ben sizlere aktarmaya çalışırım. Buradan da bir tane oyuncu hediyesi var. İstediğimiz oyuncuyu alabilmekteyiz. Tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.